Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifim içli köfte. 1 kilo kuzu kıymam var. 1 kilo soğanım. Soğanlarımı küp küp doğrayacağım. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı dolu dolu isot, 1 yemek kaşığı karışık salça, 1 tatlı kaşığı tuz, 150 gram tereyağı. Öncelikle kıymamı şöyle tavama katacağım. Bugünkü içli köfte tarifim haşlanmış olacak. Bu şekilde etim biraz sulansın. Bu şekilde önce kıymam güzel bir pişsin. Ben kıymam pişerken ben de kuru soğanlarımı küp küp doğrayayım. Kıymam suyunu çekene kadar pişecek. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzuyla beraber pişsin. Daha bir lezzetli olur et. Kıymam orada pişerken soğanlarımı da ben ayrı bir tencerede pişiriyorum. Daha sonra birleştireceğim onları. Soğanlarım bu şekilde güzel pişsin. Ara ara karıştıracağım. Kıymam da bir yandan böyle güzel pişiyor. Kıymam iyice suyunu çektikten sonra tereyağımı katarım. Şu şekilde iyi bir pişsin, önce suyunu çeksin. Kıymamın suyu bayağı bir gitmiş. İyice etim kavrulduktan sonra şu an 150 gram tereyağımı katıyorum. Kıymayla da yağ iyice kavrulduktan sonra şu an bir kaşık domates salçasıyla biber salçam benim karışık. Bir yemek kaşığı yeterli.
Salçamla da 1-2 dakika bu şekilde de pişsin. Soğanım da iyice pişti. Kapatıyorum. Şu an süzeceğim. Bu şekilde soğanımı da iyice bir süzeceğim. Hani suyu fazla kalmadı ama yine de bir iki dakika böyle süzgeçte kaldığı zaman o kalan suyunu da bıraksın. Şu şekilde. Hani amacım içimin biraz kuru olması. Soğanın suyu olmasın. Hani köfteler daha güzel açılsın diye. Kıymam iyice kavrulduktan sonra baharatlarımı da bu şekilde çok güzel oluyor. Denemenizi isterim. Süzülmüş olan soğanlarım bak bu şekilde suda, soğandan çıkan su. Kıymayla soğanı birleştirdikten sonra bu şekilde de 5-10 dakika kaynaması lazım. İçim hazır. Çok güzel bir iç harcı oldu. İçini soğumaya bırakıyorum. O soğurken ben de hamurumu hazırlayayım. İçli köftemin hamuru için 5 su bardağı klasik su bardağından ince bulgur, 5 su bardağı da irmik, yine klasik su bardağından. Şöyle bir karıştıralım. 2 tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir karıştıralım.
Şöyle sıcak suyla ıslıyorum ben. Bu tarif çok güzel oluyor. Hiç çatlama olmaz. Bir saat bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Bir saat dinlendi. Hamurum güzel şişti. 2 yemek kaşığı salça, karışık domatesle biber. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon. Yumurtamı biraz yoğurduktan sonra katacağım. Şu an yoğurmaya başlayacağım. Biraz yoğurduktan sonra yumurtamı katıyorum. Çok az su. Hamuru yoğururken ara ara elimi suya batırdım. Bunun kıvamını zaten yoğururken fark edersiniz. Hamurun olup olmamasını elimi suya batırıp bu şekilde çok güzel olmuş hamurum. Çok güzel açılıyor. Yeterli. Elimi suya batırıp şu şekilde Bu şekilde yine şekil veriyorum. Bu tarifim hiç kırılmaz. Denemenizi isterim. Hiç çatlama olmaz hamurumda. Suyum kaynadı. Tuzumu da şöyle ekleyeyim. Suyum kaynadıktan sonra içli köftelerimi şöyle haşlayayım. Hiç bu şekilde hiç kırılma olmaz. Üste çıkınca zaten piştiği belli oluyor. İçli köftelerim pişti. İçli köftelerimi haşladım, bitti. Hiç kırılma ve çatlama olmadı. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel oldu. Şöyle bir içini de size göstereyim. İncecik, çok güzel oldu. Videomu beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.